Oo, çok kritik.
Cahil Ertem.
Hocam Kerimcan kız mı?
Söyleyeceğim, bardağı atmadan söyleyeceğim.
Bak bir dakika.
Bakın bir şey söyleyeyim mi? Türk futbolunda Sinan benim kardeşim.
Bir reklama gideceğiz hocam.
Yılmaz
Tamam mı? 30 senemiz bir yere bir dinle.
Yayından sonra hocam, yayından sonra hocam, yayından sonra diyorum, reklamdan sonra.
Yılmaz Vural'a acımadın. Yılmaz Vural'ın hayaleti burada.
Bir dakika hocam. Bir dakika hocam.
Sinan senin 100. yıl şampiyonluğunu
Hocam.
Yılmaz Vural.
sorgulamayacağım.
Burada
Ama senin yanındaki sakallının
Reklamdan sonra. Reklamdan sonra.
Yuh, Beyaz
Galatasaray klanı olduğunu söylüyorum.
Reklamdan sonra.
Ahmet Çakar.
Bak reklamdan sonra ne yapıyorum size? Bekleyin, daha fragman bunlar.
Ne yapıyorsun abi?
Ya bu tezahürat yapıyor ya Ahmet Çakar Rasim.
Vahap Beyaz Ahmet Çakar. Reklama gidiyorum. Vahap Beyaz Ahmet Çakar.
Bu ne ya? Pavyona döndü burası.
Ne oldu ya?
Beyler korkunç ama korkunç bir istatistikle.
Bir merhaba deseydim.
Oo, bir dakika.
Bir merhaba diyeyim. Ne bir dakikası, bir dakika dur.
Önce Yılmaz Vural'dan özür dile.
Ne?
Yılmaz Vural'dan özür dileyim. Bir kere burada bu kadar konuşuluyor.
<laughs> Yılmaz Vural'dan özür dilerim.
Evet, Yılmaz Vural'dan özür dile. Kara büyü bu noktaya getirmiş Yılmaz Hoca.
Kara büyü ne ya?
Kara
Kara büyü.
Kara büyü. Kara büyü.
Kara büyü.
Allah seni.
<laughs>
Kara büyü.
Ver müziği.
Hadi başla.
Hani ben müziği diyorum ya.
Karabük yüzde
Karabük sporu.
Kara büyü, kara büyü, evet, kara büyü.
Karabüyü sesi.
Karabük %70-80 küme düştü bu
Kara büyü.
Ver müziği geleneğinden yani etkilendim.
oğlum.
Bak Karabük.
He?
<laughs> Karabük Spor bu noktaya Yılmaz Hoca ile geldi.
Küme düştü. Öyle mi?
Ayrıca toparlamaya çalışıyor adam.
Ne çalıyor?
Ama kardeşim Yılmaz Vural'ın bugün hakkı yenmiştir.
%75 küme düştü. Karabük küme düşer %75 oğlum. Sıkıntılı. Puana bak.
Esas oynayan Karabük'tür.
Nasıl hakkı yendi ya? Nerede hakkı yendi ya?
Beşiktaş bugün iyi oynadı mı?
Saçmalama abi, iyi oynadı. Ben hakem.
Yapma.
Bakın bugün
O zaman bazı şeyleri itiraf ederim ben.
Beşiktaş Rasim, bir dakika dur.
Maçın arasında ne konuştuk Ertem Şener?
Rasim.
Dürüst ol. Ne konuştuk?
Rasim. Ya Rasim.
Ne konuştuk söyle.
Bir dur be Rasim. Beşiktaş bugün kötü oynamıştır, kazanmıştır. Ama kesinlikle hakemin bir katkısı olmamıştır. Şimdi bak, sen eğer benim vicdani olarak benim yorumlarıma inanıyorsan bugün hakemin bir dahili olmadı. Ben sana söyleyeyim. Olmadı.
Peki Yılmaz Vural'a yazık olmadı mı?
Ya bir dakika ya.
Ya yazık olmadı kardeşim.
Ya bir dakika abi ne?
Niye Yılmaz Vural düşmanlığı yapılıyor burada?
Kimse düşmanlık yapmıyor oğlum.
Ayda bu ne diyor ya?
Yapma Allah aşkına.
Ertem bana Beşiktaş'ın, artık söylemek zorundayım. Dürüst ol.
Neyi söyleyeceksin?
Ben söyle ben.
45 dakika maç arasında 15 dakikada seninle konuşurken Beşiktaş'ın bu oyunundan utanıyorum dedim mi demedim?
Ya Rasim deli misin sen?
Dedim mi demedim mi? Bak lütfen kusura bakma, yapmam bunu ama Yılmaz Vural için yapmak zorundayım.
Yılmaz Vural'la ne alakası var konunun ya?
Beşiktaş'ın
<laughs> Beşiktaş'ın kötü oynamasının Yılmaz Vural'la ne alakası var? Bu ne diyor ya?
Ya Yılmaz Vural'la ne alakası var?
Yılmaz Vural için yapmak zorunda.
Allah seni kahretmesin.
Beyler şu anda
Hale bak.
İtiraf et.
Doğru, evet.
Beşiktaş utanç dedin.
Evet. Çok kötü bir futbol oynuyor dedim.
Suratını göster kamera.
Sen de bana dedin ki Beşiktaş Bayern Münih'le mi oynuyor?
Ne dedim söyle.
Karabük.
Aynen. Karabük'le mi oynuyor, Bayern Münih'le mi oynuyor dedim. Ya kardeşim Beşiktaş oynamadı. Bu skor hak ettiği bir skor değil, hakem değil. Bu skor hak ettiği bir skor değil.
Oyunun karşılığı.
ne yapacağız?
Yılmaz Vural'a haksızlık edildi.
Kim yaptı haksızlığı?
Kim haksız?
Kim haksız?
Diyor. Kim haksızlık etti diyoruz bilmiyorum diyor.
Kozmik anlamda haksızlık edildi.
Yani
Kozmik. Hani var ya evren. Evren haksızlık etti.
ya Yılmaz Vural'la ne alakası?
Ya var ya hocam. Evrenden torpilim var.
Yılmaz Vural'a haksızlık edildi diyor.
Evren haksızlık etti evren.
Ya lan! Bir dakika. Bir dakika kendine gel. Ne farkı var?
Cahil Ertem.
Yılmaz Vural geliyor.
Vermem lazım. Bunun dur.
Yılmaz Vural şu anda.
Hey, Yılmaz Vural, Yılmaz Vural.
Bir dakika dur. Ya dur be Rasim.